Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve afu anna ya halim. Ve afu anna ya kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremikel ekremin. Ya ilahel alemin. Ya erhamer rahimin. Yalnız sana ibadet ediyor, yalnız senden yardım diliyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Hatalarımız için tevbe ediyoruz, affeyle. Kusurlarımızı bağışla ya Rabbi. Bu dünyaya gelirken ağlaya ağlaya geldik, veda ederken güle güle senin ismi şerefini ana ana Allah Celle Celaluhu diyerek çene kapamayı cümlemize nasip-i müesser eyle ya Rabbi. Şu fani alemden beka alemine yolcu olduğumuz dakikada her fani gibi ölüm acısını tadıp ahiret yolculuğuna çıktığımız anda huzur-u ilahiyeye açık bir alnına çıkabilmeyi cümlemize nasip-i müesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Kemal-i edeple okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i ve arasında getirilen salatü selamları mal kusur kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecr mesubatı evvelen ve bizzat Fahri Alem, Nebi Sican, Meşale-i İman. Günde beş vakit Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye ismi şeriflerini andığımız Ceddül Haseneynil Ahseneyn, Ani Bihi Ebel Kasım, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şerifelerine eyledik. Şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam ile Habibin arasında kalan Peygamberan-ı İzam'ın ruhlarına isal eyle ya Rabbi. Evliyaullah'ın ruhlarına da ikram eyle ya Rabbi. Ayrıca ashab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, muhacirun, ensarların, muhacirun, alimlerimizin, müçtehitlerimizin, mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmayanların ve burada el açıp amin diyen şu cemaat-i müsliminin geçmişlerinin ruhlarına da eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Hasbelbeşer içlerinden kabir azabına duçar olanlar var ise okunan Kur'an-ı Hakim ve Mevlid-i Peygamberi hürmetine af-ı mağfiret eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından teşrif eden, amin diyen şu cemaat-i müsliminin geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Dinimizin, kitabımızın, ırz ve namusumuzun, millet ve memleketimizin dahili ve harici düşmanlarına karşı bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Oturduğumuz yerden kalkmadan, şu topluluk buradan dağılmadan dilek ve dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım, günahlarımızı setreyle, kusurlarımızı mahfeyle, taatlerimizi, ibadetlerimizi, tevbe istiğfarlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Yaptığımız ve bundan sonra yapacak olduğumuz dualarımızı huzuru Beytullah'ta, Mescid-i Haram'da, Arafat'ta, Kabe-i Muazzama'da, Müzdelife'de, Safa ile Merve arasında, Mina'da yapılan dualara ilhak ile müstecap eyle ya Rabbi. Bizleri şeytanın şerrinden, şeytanın cin şerrinden, yüze gülücü münafıkların şerrinden, fitne, fesat şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe ihsan eyle, cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan mahfuz eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Bizler senin aciz ve günahkar kullarınız. Mübarek cuma vaktinde, icabet saatinde, acizane fakat halisane yaptığımız dualarımızı boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, sana sığınıyoruz. Yangınların yaktığı toprağımızı, gönlümüzü ve umutlarımızı senin rahmetinle serinlet ya Rabbi. Allah'ım, alevlerin sardığı yerden, yangınların yaktığı toprağımızı, gönlümüzü ve ormanlarımızı senin rahmetinle serinlet ya Rabbi. Ormanlarımızda, dağlarımızda, köylerimizde ve şehirlerimizde senin emanetin olan doğayı koruyamamanın mahcubiyetiyle huzurundayız. Bize düşen sorumluluğu unuttuk. Tedbiri ihmal ettik. Emanete riayet edemedik. Sen bize yeniden bilinç ver, idrak ver Allah'ım.
İlahi ya Rabbi, bizlere emanetini koruma şuuru, sorumluluk bilinci ve tedbirli bir hayat nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Sen Kur'an-ı Kerim'de Hüvellezi enzele mines semai ma'en leküm minhu şerabun ve minhu şecerun fihi tesimun. O gökleri sizin için su indirendir. Ondan içerseniz onunla hayvanlarınızı otlatırsınız buyurmaktasın. Senin gönderdiğin her damla rahmettir ya Rabbi. Toprağımıza, ormanımıza, o ormanlarda yaşayan binlerce cana rahmetinle dokun ya Rabbi. Allahümme eskina gaysen, me'iren, meri'en, meri'an, nafi'an, gayran, safen, acilen, gayre ecelin. Allah'ım bize yardım edici, bol, ferahlatıcı, faydalı, zarar vermeyen ve gecikmeden gelen bir yağmur ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme eska ibadike ve behimetike ve neşer rahmeteke ve ahyi bedenke sahibi. Allah'ım kullarına ve hayvanlarına su ver. Rahmetini yay ve ölü toprağı yeniden canlandır ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Yangınlarına karşı mücadele eden kardeşlerimizi, görevli ekiplerimizi, güvenlik güçlerimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Onlara kuvvet, feraset, sabır ve başarı ihsan eyle Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, bize düşen görevleri hakkıyla yerine getirmeyi, ormanlarımızı korumayı nasip eyle. Bizleri hakkıyla tedbir alıp takdirine rıza gösteren kullarından eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu zorlukları birlik ve beraberlikle aşmayı bizlere nasip eyle. Amin. Milletimize merhamet, merhamet ve yardım duygusu ver. Dualarımızı, yalvarışlarımızı, ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, dinimizin hıfz emanı için, müminlerin felahı için, ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhları için, kazançlarımızın, rızıklarımızın bereketi için, gönüllerimizin muradına nail olabilmesi için, bilhassa Allah Celle Celaluhu rıza-i şerif için, Lillahi Teala'l Fatiha.